Aslına uygun şekilde on üç sene önce yapıldı, denize indirildi. Nusret gemisi seyyar müze oldu. İzmir'de bando konseriyle ziyaretçilere açıldı.
Tarihi öğrensin diye zaten gezdirmeye geldik. Onlar da gördü askerleri, o zamanki durumlarda neler yaşadıklarını. Şimdi onlara ders olmaları niteliğinde gezdirmeye getirdik.
Duygulu anlar yaşandı, küçüklere hediyeler verildi.
Çok güzel bir aktivite olmuş. Hiç planladığımız bir e, organizasyon değildi. Kuzenimle gezerken denk geldik. Düzenleyen, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Bize yeniden e, bu vatanın güzelliklerini hatırlattılar. Çocukken bildiğimiz marşları farkında olmadan tekrar söyler olduk.
Burada olmak çok güzel. Çok gurur verici. Umarım her şey güzel olur. Yakında çok güzel şeyler olacak Türkiye için.